Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte internetten para kazanma yollarına bakacağız. Sizlere onları göstereceğim. Hangi sitelerden para kazanabilirsiniz onları göstereceğim. beş tane site önereceğim. İsterseniz başlayalım. Başlamadan önce kanalıma abone olup videolarıma like atmayı unutmayın. Herkese şimdiden teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, ilk sitemiz, şuraya hemen Fiverr yazıyoruz. İlk sitemiz Fiverr. Arkadaşlar bu sitede kendi yaptığınız, kendi yapabileceğiniz, ee, mesela bu adam tişört yapabiliyor. Tişört ım, tasarlayabiliyor. Bunları yapabiliyor ve buraya kendini e, tanıtıyor. Burada bir tişörtün böyle masrafını size gösteriyor. Bunu ben yapabilirim diyor. Ve sonra da bunu yapıyor. Bunu yapıp para kazanıyor. Bakın yüz seksen dokuz euro. Burada da bir adam Instagram hashtag tasarlıyor. Yani hashtag gibi bir şey yapıyor. Onu tam bilmiyorum. Ben de bilmiyorum. Ee, burada da tişört tasarlıyorlar. Mesela bu da tişört tasarlıyor. Buradan siz de kendiniz giriyorsunuz. Mesela ben girmiştim. Daha bir şey kazanmadım ama yetenekli olduğun bir konuda buradan kendini tanıtıyorsun. Ne demiş burada? Bakalım şuradan. Siz en iyi hangi seçenek tanımlıyor? Mesela bunların ta şey yapıyorsunuz. E, anketleri dolduruyorsunuz. Sonra size ilk giriş ediyor zaten. E, hangi işte yeteneklisin diyor. Sen Photoshop'ta mı yeteneklisin? Yoksa web tasarımda mı? Yoksa ne bileyim yani tişört tasarlayabiliyor musun mesela? Onları diyor. Siz de yapıyorsunuz, paylaşıyorsunuz. Ardından size iş geliyor. Size söylüyorlar bunu yapabilir misin falan diyorlar. Siz de yapıyorsunuz, para kazanıyorsunuz. Bunun için Payoneer gerekiyor. E, onun videosunda bir de bir dahaki videoda falan çekerim. İsterseniz bu videoya like gelirse çekerim. İsterseniz sıradaki siteye geçelim. Evet arkadaşlar, sıradaki sitemiz Redbubble. Şuraya hemen Redbubble yazayım. Redbubble. Hemen ilk, ilk siteden çıkan siteye giriyoruz. Arkadaşlar bu site tişört tasarlama sitesi. Ana şeyi tişört tasarlama ama tişört tasarlarken sizin tasarlamalarınız sticker olarak, clothing olarak, font case yani kılıf olarak, arka plan olarak falan her türlü şey işe yarıyor. Burada siz tişört tasarlıyorsunuz. Ondan sonra burada paylaşıyorsunuz. Redbubble yani bence en iyi para kazanma sitesi. Şöyle register diyelim. Neyse, bunlar değil. Çık geri.
Bu siteye Payoneer gerekiyor. Payoneer için de bu videoya iyi bir like gelirse Payoneer videosu çekeceğim. Payoneer'e kayıt olabileceksiniz. Ee, şimdi sıradaki siteye geçebiliriz. Şöyle bir göstereyim siteyi. Şöyle kılıflar falan. Böyle güzel şık tasarımlar. Bu sitenin de şeyini istiyorsunuz. Açık kapsamlı bir anlatımı istiyorsunuz. Bir videoya like atın. Altta yorumlara yazın. Sıradaki siteye geçebiliriz. Evet arkadaşlar. Sıradaki sitemiz Amazon. Amazon. Burada siz ticaret yapacaksınız arkadaşlar. Mesela Türkiye'de aldığınız bir tane, mesela kulaklık diyelim. Aldınız bunu otuz liraya aldınız. Burada otuz dolardan satarsanız öyle bir kar yaparsınız ki mesela otuz dolar. Şuradan bir hesap makinesini açalım bakalım. Ee, dolarda yedi liradan şey yaparsak otuz çarpı yedi iki yüz on lira alıyorsunuz. Yani otuz liraya aldığınız bir üründen iki yüz on lira kar ediyorsunuz. Dropshipping var. Yani şey yapabiliyorsunuz. Hmm, nasıl desem. Mesela buradan buradan siz sipariş, sipariş verdiniz. Daha Almanya'dan biri Almanya'dan getiriyorlar sipariş sizin evinize. Veya siz buradan bir şey hmm, Amazon'a bir tane bir herhalde yani kulaklık koydunuz. Kulaklık buradan Almanya'daki birine gidiyor. Ee, çok az para alıyor sizden. Bu da karlı, bayağı bir karlı bir site. Amazon dünyaca biliniyor zaten. Ee, Amazon'u zaten siz de biliyorsunuzdur. Tüm her şey var. Şöyle bak, bakın mesela. Kitaplar var, her şey. Şimdi sıradaki sitemize geçebiliriz. Evet arkadaşlar. Sıradaki sitemiz Appen. Appen. Böyle yazılıyor. Yazalım, girelim. Ben buna giriş yapmıştım da. Siz şuradan Jobs'tan giriş yapıyorsunuz. Mesela arkadaşlar. Buralarda size bir dakika, nerede o? Jobs mu? Büyük ihtimal o. Heh. Buralarda size diyor ki e, soruyor size ne çalışmak istersiniz? Nasıl çalışmak istersiniz? E, mesela anket mi doldurmak istersiniz? Google'dan bir araştırma mı yapmak istersiniz? Hmm, Instagram'ı geliştirmek istersiniz keşfe düşmesi için. Mesela daha uzun süreli veya yarı zamanlı fırsatlara hak kazanın. Bu da diyor doğru iş mi bir şeyler diyor. Hemen başlayabileceğiniz iş. Bakalım bu ne diyor. Bu da mobil cihazınıza gelen anketler ve sesinizi kaydetme gibi basit görevler. Ben şuradan şu part time seçeyim bakalım.
Buradan dolduruyorsunuz. Nerede olduğunuzu sıra sıra dolduruyorsunuz anketi. Ondan sonra işe başlayabiliyorsunuz. Dolar üzerinden saatlik on dolar veya işinize göre on dolar, yirmi dolar saatlik diyorum. on iki saatte iki yüz dolar falan yapıyor. iki yüz dolar çok mu oldu lan? Ne bileyim. Neyse. Ee, bu site böyle. Appen, Google'ın sitesinden güzel bir site. Para kazanabilirsiniz mi? Evet. İsterseniz bir dahaki sitemize geçebiliriz. Hadi geçelim. Arkadaşlar sıradaki sitemiz Remotasks. Öyle Remotasks. Bunda günlük iki yüz dolar kazanabilirsiniz. Ama şu aralar e, Türkiye ile bağlantısı, yani Türkiye'ye gelen mesaj gelmiyor daha doğrusu. Şuradan Türkiye seçiyorsunuz. Böyle. Numaranızı, numaranızı yazıyorsunuz ama Türkiye'ye mesaj gelmiyor. Bu çözülecekmiş. Ben konuştum buradan görevlilerle, Gmail'e attım falan. Yakında, en yakın zamanda bu düzelecekmiş. E, o yüzden bunu biraz sonra da buna giriş yapabilirsiniz. Birkaç zaman sonra. E, bu yani size çeşit çeşit görevler veriyor. Mesela nasıl desem, işte şu an tam bilmiyorum ama tam ben de giremedim. Girince size gösteririm, detaylı bir şekilde anlatırım. Arkadaşlar bu bugünlük son sitemiz. Bir dahaki videolara görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, mutlu kalın, evde kalın.